Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu hafta sizin için oldukça romantik e, enerjiler var gökyüzünde. E, duygusal e, yoğunluğunuz artabilir. Zaten duygusal bir burçsunuz, yaratıcı ve e, sanatsal yönünüz çok kuvvetli. Ancak bu hafta, özellikle hafta başında bu özelliklerinizi çok daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. E, özellikle sanatla ilgilenmenizi tavsiye ediyorum. Hobileriniz varsa onlara zaman ayırmaya çalışın. Arzu ettiğiniz hayallerinize çok yaklaştığınızı hissedebilirsiniz. Özellikle akademik konular, e, yurt dışı bağlantılı işler, e, bunlarla ilgili hedeflerinizde gerçekten sizi sevindirecek güzel gelişmeler olabilir. Bir seyahatte veya bir eğitim ortamında romantik tanışmalar yaşamanız da mümkün sevgili balıklar. Evet, e, bu hafta Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. yirmi altı Ekim'de beş Aralık'a kadar Mars Oğlak Burcu'nda kalacak. Özellikle grup çalışmaları, arkadaşlarınızla yaptığınız etkinlikler, projeler, dernek, vakıfla ilgili faaliyetler, bu alanlarda biraz daha efor sarf edebilirsiniz bu dönemde. Zaman zaman arkadaşlarla oluşabilecek gerginlikler de olabilir, mücadeleler de olabilir. Bunlara lütfen günlük yorumlarımızı izleyerek en azından Mars'ın yapacağı olumsuz açılar olduğu zaman biraz daha yakından takip edin. En azından temkinli olabilirsiniz. Bu dönemde erkek arkadaşlar özellikle yaşamınızda biraz daha fazla gündemde olabilir. Ee, seyahate çıkabilirsiniz. İş veya özel amaçlı seyahatler gündeme gelebilir sevgili balıklar. Hafta içerisinde otuz otuz bir Ekim'de Ay Kova burcunda ilerleyecek. Sizin için biraz daha içe dönük enerjiler var. Kişisel bakımınızla, günlük bakımınızla, sağlığınızla ilgilenebilirsiniz. Ee, amaçladığınız bir hedef varsa bir diyet olabilir, bir beslenme programında bir değişim olabilir. Bunlarla ilgili de çalışmalar yapmanız mümkün. Hafta sonunda bir Kasım akşamından itibaren e, Balık burcunda ilerleyecek olan e, Ay duygusal enerjinizi yine yükseltiyor. E, bulunduğunuz ortamlarda çok dikkat çekebilirsiniz. E, oldukça çekicisiniz. E, yaratıcı enerjileriniz de çok güçlü. E, bunu da hem iş hayatınızda hem özel hayatınızda e, aktif bir şekilde kullanabilirsiniz sevgili balıklar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.